Şunu aldık, marketinge yatırım yapacağız. Hani marketing harcaması yapmayacağız, marketinge yatırım yapacağız. <laughs>
Toplantım vardı. Üzerine sizinle bu eğitimi almak çok doğru yolunda gittiğine inandım açıkçası. Ee, böyle işaretlere çok inanırım hayatımda. Çok doğru bir yerde sizinle karşılaştık. Ee, devamı da gelecek zaten.
Ticaretin geleceğini gördüm de kendimde istikrar yok ama e, birilerine ben bir alt bir kadın mesela kadın girişimci veya e, e, maddi imkanı olmayan birilerine bir altyapı hazırlayayım düşüncesiyle girdim. İki yıldır mücadele ediyorum. Yani öğrenmeyi delice seven biriyim. Öğreniyorum, öğreniyorum. Şey inanç var bende. Bu, bu öğrendiklerimi, birikimlerimi e, bir değerlere çevireceğim düşüncesiyle e, bugün çok şey öğrendim. Teşekkür ediyorum.
Böyle ne öğrendim? Aslında biraz daha kendimle ilgili derinleşmem gerektiğini öğrendim. Ee, işin içindeyim ama işin içinde olsam da bir şekilde kaybolmuşum. O bunu fark ettim gerçekten. Ee, en kısa zamanda kendi sokak pazarlama planımı yapıyorum ve paylaşıyorum.
Teşekkür ediyorum. Bayağı emek verdiniz bugün saatlerce. E, Bugün e, bu e, etkinlikten aldığım birincisi görünür olmak çok önemli. Daha fazla görünür olmaya çalışmalıyım. E, ikincisi evet e, video yapmak aslında benim için çocuk oyuncağı ama yapmıyorum. Pazarlama her şeydir cümlesini çok sevdim.